Geçen hafta çok üzücü bir deprem olmuştu. Kahramanmaraş üstü depremde birçok ilimiz etkilendi. on ilimiz afetten etkilendi ve binlerce vatandaşımızı kaybettik. Binlerce vatandaşımız yaralı olarak kurtarıldı ve çalışmalar hala devam ediyor. Oradaki vatandaşlarımız depremzedeler çevre illere geldi. Bunun bir tanesi de Mersin'de. Burası Erdemli ilçesi. Erdemli Kaymakamlığı, Erdemli Belediyesi ve Sosyal Yardımlaşmanın birlikte koordine merkezi olan Erdemli Kapalı Pazar alanındayız. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz yerde vatandaşlar, depremzedeler geliyorlar, işlemleri yapılıyor. Depremzede olduğunu belirten beyanı veriyor ve buradakiler o beyana göre barınma ihtiyacını karşılayacak olan e, kağıtları hazırlıyorlar. Ayrıca bu kağıtla birlikte, o belgeyle birlikte hem barınma ihtiyacı karşılanıyor hem de e, yiyecek, gıda ve giysi yardımları da yapılıyor. Kameraman arkadaşım göstersin. Şu anda burası e, çok yoğun bir kalabalık var. E, vatandaşlar geliyor, e, belgeleriyle birlikte önce nüfus dairesine uğruyor. Nüfus dairesindeki aile bilgilerini aldıktan sonra yerleşim bilgileriyle birlikte buraya geliyorlar ve burada kayıt yapıyorlar. Kayıt yaptıktan sonra da depremzede belgeleri alındıktan sonra daha sonra e, sosyal yardımlaşma tarafından gıda, giyecek yardımları bulunuyor ve aynı zamanda koordinasyon merkezi tarafından bu depremzedelerimize kalacak yer, barınma yeri veriliyor ve daha sonra e, o barınacak olan ayarlanan yerlere ise giriliyor ve bu şekilde şu anda devam ediyor. Arkamda görmüş olduğunuz yer ise e, koordinasyon merkezinde e, gıda yardımı ve giysi yardımı yapılacak. Vatandaşlarımız şu anda hepsi burada. E, birçok kişi bekliyor, sırasını bekliyor. E, gerçekten e, zor e, bu anlar, bu e, olaylar. Ama vatandaşlarımız inşallah bu hatta süreyi de, bu acı olayları da inşallah üstesinden gelecek.
Malatya'da geldim.
Malatya'dan geldiniz.
He.
Ailenizle birlikte.
Birlikte evet.
Eviniz ne durumda? Aileniz ne durumda?
Valla biz kendi başımızı zor kurtardık. Ya devre de orada ne oldu bilmiyorum. Bir Doğanşehir'e geldik.
Ev yıkıldı mı?
Ev yıkıldı he, daire.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Kalacak yeriniz?
Şu anda bir şey yiyelim bizi buraya getirmiş. Burada yok şu anda yok.
Şu anda yeğenin yanında kalıyor.
He.
Allah yardımcımız olsun abi.
Geçmişsiniz, geçmiş olsun.
Çok sağ olun. İskenderun'dan geliyoruz.
İskenderun'dan geldiniz. Evet, siz?
Biz Hatay'dan geliyoruz. Hatay'ın durumu facia.
Eviniz ne durumda?
Evimiz yıkıldı. Malımız, mülkümüz her taraf yıkıldı. Perişan haldeyiz yani şu an. Mersin'e geldik.
Evet, aileniz var mı? Burada yakınınız var mı?
Var ya, yakınımız yok da buraya geldik, çok sağ olsun buradaki eş dost falan yardım etti de.
Evet, şimdi kalacak yer mi? Ee,
Ya kalacak yer bulduk tabii, yardım falan istiyoruz ya.
yardım. Evet, vatandaşlarımız akrabalarının yanına, eşinin dostunun yanına geliyorlar tabii. Burada e, gerçekten çok zor, e, sırayı görüyorsunuz. Sıra çok fazla. Yani gerçekten çok fazla. E, vatandaşlar hep sıraya girmiş. E, geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nereden geliyorsunuz?
Ben Kahramanmaraş'tan geldim.
Kahramanmaraş'tan geldiniz. O faciaya şahit oldunuz.
Şahit olduk.
Anlatır mısınız kısa, ne hissettiniz?
Valla depreme benzemiyordu. Farklı bir felaketti. Çok şükür. Şimdi buradayız. Ee, yani o, o ya iki gün kaldık biz orada. Burada yakınımız yok. Çocuklarımızın arkadaşları vardı. Onlar açtı bize. Kapılar açtı sağ olsunlar.
Evet.
Ee, şu an bir sıkıntımız yok.
E, vatandaşlarımız e, illerden, o deprem bölgelerinden geldiler ve şu anda belge almaya çalışıyorlar. E, evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Beni tanıma. Mümkünse tanıma beni.
Çok e, zor.
Tam da Luna Park dolaşıyor şu an. O yüzden cevap veremiyorum.
Evet, e, geçmiş olsun. Evet, konuşmuyorlar bazen. Vatandaşlarımız işte görüyorsunuz. Burada bir hocamız da yardımsever hocamız her zaman burada, Şerafettin hocamız. Hocam, e, depremzedelerimiz siz gönüllü olarak her zaman anında gittiniz geldiniz.
Evet.
Şu anki durum nedir? Nasıl düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Ee, insanlar gerçekten çok zor durumdalar. Erdemli halkı insanlarımıza el uzatmış durumda. Köylerden gelen elmaları dağıtıyoruz şimdi. Ee, dakika dakika su veriyoruz, yiyeceklerini. Yani ruhsal olarak e, psikolojik yardımda bulunmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Bu zor süreci beraber atlatacağız. Ona uğraşıyoruz.
Evet. Hocamıza teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. O da bir gönüllü. Ve vatandaşlarımız e, burada gerçekten e, çok zor. Sırada yine aynı bekleyen. Geçmiş olsun. Nereden geliyorsunuz?
Sağ olun. Kahramanmaraş'tan geliyoruz.
Ee, ne zaman geldiniz?
Ne zaman geldik? İkinci günü geldik.
Kalacak yeriniz var mı?
Var.
Var.
Evet.
Eviniz yıkıldı mı?
Ağır hasar.
Ağır hasarlı.
Ağır hasarlı.
Evet.
Ne hissettiniz o anda?
Korktuk.
Nasıl kıyamet gibi.
Yani
Çok korktuk yani başka bir şey hissetmedik.
yani ayrı bir e, deprem değil de sanki bir savaş gibi bir.
Kıyamet gibi.
Evet ablam, sizi tanıyabilir miyiz?
Yani kıyamet gibi böyle insan koşuşan insanlar böyle ya çok kötü bir şey. Bittik dedik zaten. Yani kelime-i şehadet getirdik, bittik artık dedik. Bir de evden çıkamadım ben. Annemle beraber kaldım. Annemi indiremedim. Yedinci kattan.
Öyle yani.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Evet. Gerçekten çok zor. Evet. E, kuyruklar e, bura uzuyor. Yarın da devam edecek. Diğer günde devam edecek. Koordinasyon merkezinde e, bu depremzede vatandaşlarımız kayıtlarını yapılacak ve onlara e, barınma ihtiyacı karşılanacak. Yiyecek, giyecek e, ihtiyacı karşılanacak. E, Erdemli e, şu an itibariyle gerçekten çok yoğun bir e, taleple karşı karşıya. Ama vatandaşlarımız hem Kızılay'ımız hem gönüllü vatandaşlarımız, S T K'larımız e, bu depremzedelerimiz için, bu vatandaşlarımız için elinden gelen çabayı gösteriyor. Erdemli Kaymakamlığı, Erdemli Belediyesi, Kızılay, sivil toplum kuruluşları, mahalle sakinleri, herkes kendine göre bir iş edinmiş durumda, bir yardım toplamış durumda. Vatandaşlar el ele, kol kola birlikte bu depremzedelerimize yardım etmek için, bu depremzedelerimizin yarasına merhem olmak için elinden geleni yapıyor. Devletimiz büyük, Türkiye çok güçlü bir ülke ve devletimiz inşallah bu e, birlik ve beraberlik içerisinde kenetlenmeyle birlikte bu acıların da üstesinden geleceğinize inanıyoruz. E, şimdi e, diğer tarafa geçeceğiz. Biz depremzedelerimize geçmiş olsun diliyoruz. İnşallah böyle bir acı bir daha yaşanmaz. Burada neler yapılıyor? Kısaca anlatır mısınız?
Burada depremzedelerin e, barınma izinleri, otellerde konaklamalarını ücretsiz gerçekleştirebilmek için depremzede olduklarına dair belgeleri teslim ediyoruz. Bunun dışında otelde konaklamak istemiyorlarsa fakat kıyafet yardımına, erzak yardımına ihtiyaçları varsa aynı süreci tamamlayabilecekleri bir kağıt veriyoruz.
Hocam kolay gelsin.
Yan taraftaki kapalı pazardaki alanda ihtiyaçlarını giderebiliyorlar.
Sıra geldi mi ya hayatım? Şu anda Erdemli Salı Pazarı'ndayız. E, kapalı pazar alanı burası Erdemli'nin ve bugün itibariyle Erdemli Belediyesi, Erdemli Kaymakamlığı tarafından koordinasyon merkezi olarak tahsis edilen bir alanımız. Ve burada e, görevlilerimiz e, vatandaşları içeri alıyor, sırayla içeri alıyor ve bu kabinlerde, özellikle şu kabinlerde vatandaşlarımız kayıtlarını yaptırıyorlar ve ihtiyacı olduğu malzemeleri, ürünleri yazdırıyorlar ve daha sonra şurada mesela buraya geliyoruz, evet. Burada kıyafetler e, var. Kıyafetleri e, alıyorlar. Giysileri alıyorlar. Gönüllü vatandaşlarımız burada. Erdemli Belediyesi e, gönüllülerimiz, kızlarımız burada. İşte giysilere yardım ediyorlar. E, kolay gelsin.
Merhaba, teşekkür ederiz. Ee, eşyaları düzeltiyoruz. Böyle insanlarımıza yardım ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz onların adına. Evet, e, burada gerçekten çok e, kalabalık. E, vatandaşlar geliyor buraya. Depremzedelerimiz geliyor ve burada e, ihtiyacı olan ürünleri, e, giysileri alıyorlar ve e, gidiyorlar. E, evet, bayağı kalabalık. Burada ayakkabılar var mesela. Burası ayakkabı reyonu. Ayakkabılar e, var burada. İhtiyacı olan e, kişiler e, ayakkabı numarasına göre e, alıyorlar ve ihtiyaçlarını gidermiş oluyorlar.
Evet. Şöyle geçiyoruz. Bu tarafa geçiyoruz. Evet. Bu tarafa bakıyoruz. Evet, burası da e, mont kazak bölümü. E, ve mont ve kazak alıyorlar sanırım. Kot. Gerçekten ihtiyacı olan vatandaşlarımız, hayırsever vatandaşlarımızın getirdikleri bunlar. Vatandaşlarımızın getirmiş oldukları ve e, depremzedelerimize e, buradan e, yardımcı oluyorlar ve gönüllülerimiz var burada. E, evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Melisa ben.
Melisa, ne yapıyorsun burada?
Ee, yardım ediyorum abiler.
Nasıl durum? Ne hissediyorsun?
Durum kötü, yardım ediyorum, mutlu oluyorum.
Mutlu oluyorsun.
Evet.
Evet, Melisa'ya teşekkür ediyoruz. Tabii o da gönüllümüz. Depremzedelerimize yardım ediyor ve burada onların çantasını taşıyor. Ee, ve şu anda burada da temizlik, hijyen malzemeleri var. Ee, kolonya var, ıslak mendil var, çocuk bezleri var burada. Şöyle. Evet, gönüllerimize yardımcı oluyor vatandaşlarımıza. Aynı zamanda tabii çocuklarımız için de burada oyuncaklar var. Evet, burada ee, vatandaşlar evlerinden getirmiş olduğu çocuklarına ait oyuncakları da depremzedenin çocukları için buraya getiriyorlar ve burada ihtiyacı olan e, çocuğu olan aileler e, oyuncakları alıyorlar ve çocuklarına da hiç olmazsa vakit geçirecek bir meşguliyet buluyorlar. Gönüllülerimiz çok fazla, e, yardımseverlerimiz çok fazla. Evet, sizi tanıyabilir miyiz? AFAD görevlimiz burada.
Merhabalar. Ee, burada bebe- bebeklerimize mama, cici bebe topluyoruz. Onlara veriyoruz. İhtiyaçları olduğu her şeyi temin ediyoruz.
Evet, e, gerçekten e, vatandaşımızın birlik ve beraberliği böylelikle gönüllerimizle birlikte AFAD, Kızılay, belediye, kaymakamlık, sivil toplum kuruluşu herkes birlik beraberlik içerisinde elinden geleni yapıyoruz. Bizler de size kolay gelsin diliyoruz. İnşallah bu zor günleri aşarız. Evet, e, burası e, gerçekten çok e, kalabalık, yoğun e, ve e, bu koordinasyon merkezinde depremzedelerimiz tabii diğer günlerde gelecek ve buradaki yardımlar arttıkça onlar da ihtiyaçlarını daha iyi bir şekilde karşılayacaklar. Biz hem destek verenlere, yardım veren vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz, hem de burada gönüllü olarak çalışan kişilere teşekkür ediyoruz. İnşallah bu acılar kısa sürede biter, üstesinden geliriz. Geçmiş olsun Türkiye.